Merhaba sevgili gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, 2023 yks yani TYT ve AYT sınavlarımız yapıldı, bitti. Şimdi sıra soruları görmekte, daha sonra ise sınav sonuçlarımızın açıklanmasını beklemek olacak. Şimdi genellikle soruların yayınlandığı tarih ve saatler sınavın bittiği günün akşamı olmaktadır. Yani bugün ayın 18'i, ayın 18'i akşam saatlerinde sınav sorularının yayınlanmasını bekliyoruz. Sorular yayınlandığı zaman biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesi çökme aşamasına gelir. Onun için soruları indirip bu videonun altına yerleştireceğim arkadaşlar. Kolaylıkla kanalımızda bu videonun altını tıklayarak soruları açıp izleyebilir, çözebilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesini muhtemelen açamayacak birçoğunuz. Kanalımıza geldiğiniz zaman videonun altındaki linki AYT ve TYT sorularını ayrı ayrı yerleştireceğim. Bunları rahatlıkla tıklayarak açıp sınav sonuçlarınızı tahmin edebilir, sorularınızı nasıl çözdüğünüzü görebileceksiniz. Evet, bildirimlerinizi açın arkadaşlar. Yayınlandığı zaman size bildirim gelebilsin. Ayrıca kanalımıza abone olup yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Umarım istediğiniz başarıyı elde etmişsinizdir.